Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri Adana'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar kıymetli arkadaşlarım. Eğitimin temel kavramları, kuramları ve süreçleriyle ilgili videolarımızı çekmeyi sürdürüyoruz. Ancak burada büyük bir sorunsalımız var. Sınav henüz yapılmadığı için en az 5 yıl falan yapılıp içeriği genel olarak böyle az çok tahmin edemediğimiz için ve ÖSYM de sağ olsun yeteri kadar soru örneği verip bizim sınav hakkında bir fikir edinmemizi sağlamadığı için bu yıla özgü bir çılgınlık var. Çünkü öyle oluyor ki piyasada o kadar çok bütün ÖYT'yi anlatıyorlar, bütün program geliştirmeyi anlatıyorlar. Biraz da çaresiz kalıyorlar tabii. Yani şu an sınav hiç yapılmadığı için sınavla ilgili olup olmadığı düşünülen her şeyi sevgili arkadaşlar mecburen anlatılmak zorunda kalınıyor. Yani ben de ÖYT kısmına giren eğitim teorileriyle ilgili birkaç video daha çekeceğim. Çünkü diğerleri hep öğretim modellerine giriyor. Böyle bir başlığı da vermedi ÖSYM sevgili arkadaşlar. İşte ÖSYM'nin temel görevi neredeyse süreci böyle belirsiz hale getirmek, bizi iyice böyle bir karamsarlığa itmek, bir boşluğa itmek galiba. Bir kuyuya bir taş atıyor, onunla uğraşıp duruyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de hani sınav hiç yeni olduğu için, hiç yapılmadığı için bir de görüyorum böyle bu buradan kesin çıkacak deniyor ya da kesin çıkmaz buradan deniyor. Neye dayanarak söyleniyor? Onu da bilemiyorum sevgili arkadaşlar. Neyse, eğitimin önemli teorilerinden biri olduğunu düşündüğüm beyin temelli öğrenme videomuzu çekelim. Haydi efendim, videolarımızın notlarını video açıklama kısmının son satırına link olarak bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Orayı tıklayarak elde edebilirsiniz. Ben de yavaş yavaş böyle finaller başlıyor. Bayramdan sonra biraz boşalacağız. Biraz daha zamanımız olacak. Son bir ay iyice yoğun bir şekilde özellikle deneme kısmına ağırlık vermeye çalışacağız. Evet, başlayalım beyin temelli öğrenme. Hocam bundan önce hangi organ temelli öğreniyorduk diyebileceksiniz, <laughs> diyorsunuz da eminim. Sevgili arkadaşlar, beyin temelli öğrenme, beyin üzerine yapılan araştırma sonuçlarının öğretme öğrenme sürecinde kullanılması. Yani beynin nasıl bir organ olduğu araştırılmış. Hangi özelliklere sahip olduğu, hangi özellikleri eğer oluşturursak okul ortamında beynin en iyi nasıl öğreneceği üzerine odaklanmış sevgili arkadaşlar. Beyni keşfedelim, bakalım nasıl çalışıyor, en iyi çalışma koşullarını bulalım. Dolayısıyla en iyi çalışma koşullarını da okul ortamında oluşturalım ki en iyi öğrenmeye, daha üst düzey öğrenmeye ulaşalım. Temel dertleri bu. Yani beyin temelli öğrenmede anlamlı öğrenme için beynin işleyiş ve kurallarının bilinmesini ve öğretimin zihindeki bu kurallara göre yapılandırılmasını içeriyor sevgili arkadaşlar.
Beyin temelli öğrenmeye göre öğrenmenin tanımı şöyle yapılmış. Öğrenme şöyle bir şeymiş. Belki öncüllerde sorulabilir mi bilmiyorum. Öğrenme elektrokimyasal bir süreçmiş. Hücre gövdesi aksonu elektrik enerjisiyle uyardığında o da diğer kimyasalları sinaptik boşluğa doğru yönlendirir, gönderir, uyarıcı nöronlar düzeyinde işlenir. Hani bu kadar da bilmenize gerek yok. İşte öğrenme nasıl oluyor aslında? Nöronlar arasındaki o sinaptik bağların iletişimiyle oluşuyor sevgili arkadaşlar. Demek ki bu slaytta bilmemiz gereken öğrenmenin elektrokimyasal bir süreç olduğunu bileceğiz. Bir de nöronlar arasındaki ilişkileriyle öğrenmenin meydana geldiğini bileceğiz sevgili arkadaşlar. Sonuçta biz şey değiliz yani <laughs> nöroloji uzmanı değiliz. İşte bir kere ÖSYM 2024 ya da 23'te sormuştu KPSS'de. Beyin temelli öğrenme ile ilgili sanırım ilk soruydu. Beynin sol ve sağ yarı küresinin özelliklerini böyle harmanlayarak bir soru yönetmişti. Yapılan araştırmalar sonucunda beyin iki yarım küreye ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Bu yarım kürelerin özelliklerini bir söyleyelim efendim. Sol yarım küre de bilişsel işlem etkili sevgili arkadaşlar. Mantık ön planda. Problemleri derinlemesine analiz ediyor soru yarım küre. Problem çözücü, somut düşünür sevgili arkadaşlar. Sol mantıklıdır, sistematiktir, öyle bakalım. Matematiksel faaliyetler ön plandadır. Somut düşünme söz konusudur sol yarım kürede. Hızlı düşünme, karar verme, etkili dil kullanma ve garanticidir. O zaman sol mantık, akıl, ne diyelim somut düşünme, problem çözme, sistematik akıl yürütme sevgili arkadaşlar. Sağda biraz daha işte bütüncüllük, sezgi, duygu, sanat, yani sol mantık, sağ duygu gibi eşleştirsek eksik eşleştiririz ama bir fikir verir. Peki sağ yarım kürede ne oluyor? Olaylara bütünsel açıdan bakıyor. Bu mantıksal açıdan bakıyordu. Duygular sevgili arkadaşlar, sağ yarım kürede duygular çok önemli. Olayları açıklamada genelleme yaparlar. Sanatsal faaliyetler ön plandadır sağ yarım kürenin özelliklerini düşündüğümüzde. Soyut düşünürler. Zaten sanat soyut bir şeydir ya, soyut bir imgelemle başlar sonra dönüşür. Birçok açıdan düşünür, zaten bütünsel açıdan bakıyor dedik. Bedensel hareketleri böyle etkili kullanımda risk almayı severler. O zaman mantık, duygu. Mantık açısından bakmak, çok yönlü bakmak sevgili arkadaşlar. Katı bir mantık, duygular burada önemli. Garantici sol taraf, efendim risk almayı seven sağ taraf. Somut düşünen sol taraf, soyut düşünen sağ taraf gibi kodlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Ben de o yıl tek çıkmıştı ya dedim ya, o soruya benzer bir soru yazmaya çalıştım. Buyurun efendim.
Yukarıdakilerden hangileri beynin sol yarı küresinin özelliklerindendir? Olaylara mantıksal bakarlardı. Evet sevgili arkadaşlar. Garanticilerdi. Evet. Efendim somut düşünürlerdi. Evet. Ama duygularını daha çok önemseyen beynin sağ yarım küresinin özelliğiydi sevgili arkadaşlar. Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. O zaman 1, 2 ve 3 doğru olacak. Denizli olacaktı. Doğru cevap sevgili arkadaşlar. Demek ki olaylara mantıksal bakan sol taraf, olaylara bütünsel ve birçok açıdan bakan sağ yarımküre. Garantici olan sol yarımküre, biraz daha risk atan, maceraya giren sağ yarımküre. Somut düşünen sol yarımküre, soyut düşünen sağ yarımküre gibi sevgili arkadaşlar bakabiliriz. Duygular önemseyen sağ yarımküre, işte biraz mantıksal bakan sol yarımküre olacak. O zaman mantık gözüyle bakan, garantici olan ve somut düşünen taraf sol yarımkürenin özellikleri, doğru cevap Denizli olacaktı sevgili arkadaşlar. Yapılan araştırmalarda şöyle, beynin üzerinde şöyle sonuçlar çıkmış sevgili arkadaşlar. Beyin nasıl bir organ? Araştırmayı yapmışlar ve sonuçta şuna ulaşmışlar. Bir defa beyin paralel bir işlemci. Birden çok iş aynı anda yapabiliyor. Ben yapabiliyorum. Bir yandan soruyu okuyorum, bir yandan imleçte kaydırıyorum, bir yandan konuşuyorum gibi. Öğrenme tüm fizyolojiyle ilgili. Yani bakın birazdan balık yemek, yemek yemek, uyumak, dinlenmek, yürümek fizyolojik bir etkinlik. Zaten elektrokimyasal dedik ya. Anlam arayışı içseldir. Yani beyin diyoruz sevgili arkadaşlar. Yaşadığı, gördüğü, deneyimlediği her şeyi anlamaya çalışır. Bu doğası gereği böyledir diyor. Anlamlandırmaya çalışır diyor. Anlam ararken de diyor bunu diyor böyle örüntüler, yani kodlamaya çalışır, şifrelemeye çalışır, mantıksal bir şekilde ele almaya çalışır diyor. Duygular çok önemli arkadaşlar. Beyin temelli öğrenmede duygulara çok önem veriyorlar. Gerçekten öyle. Ben de mümkün olduğu kadar, gerçi birazdan geleceğim oraya da, duyguları önemsediğimi neden? Yani ben de hani kendi meslek hayatımda bunu çok kullandım. Mizahı, duyguları. Yani bir kişiye zoraki bir şey öğretemezsiniz. Şu videoda bile bir sevimli bir hava, bir böyle bir içtenlik oluşturmazsanız, böyle ruhunuzu katmazsanız, makine gibi anlatırsanız insanların duygularını harekete geçiremiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Beyin parçaları ve bütün aynı anda algılar. Öğrenme her zaman bilinçli ve bilinçsiz süreçleri içerir. Bazen kasıtlı öğrenme yaparsınız. Bazen örneğin dolmuşta gelirken hiç dikkatinizi vermediğiniz bir şarkıyı sonradan şarkı sözlerini kendinize söylerken bulursunuz. Bazen bilinçsiz de öğrenebiliyoruz. Öğrenme zihni zorlayan etkinlikler de artar. Hani zihni zorlamak olumlu bir şeydir ama tehdit engeller sevgili arkadaşlar. Böyle despot bir hocanın dersinde zihin bütün uyarıcılara kendisini kapatıyor. Ama biraz kendimizi öğrenme olarak zorlayacağız. Bunu yanlış anlamayın. Her beyin kendine özgü parmak izidir gibi derler sevgili arkadaşlar. Beyin sosyaldir. Burada işbirliğine dayalı öğrenmenin, empatik düşünmenin, birlikte olmanın ve paylaşmanın arkadaşlık bağlarının önemine vurgu yapıyor. Her beyin farklı olduğunu söyledik. İki tane belleğimiz var. Bir uzamsal belleğimiz var, bir de mekanik belleğimiz var sevgili arkadaşlar. İşte bilgileri şu uzamsal belleğe yerleştirdiğimizde öğrenmenin daha kalıcı olduğunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Beyin üzerinde yapılan araştırma sonuçları. Şimdi şurası çok önemli arkadaşlar.
Ben de 30, 31 yıllık, 32 yıllık diyelim meslek hayatımda hep bunları uygulamaya çalıştım. Şimdi baskı olmayacak sevgili arkadaşlar öğrenme ortamında. Tehdit olmayacak. Enerjik bir ortam oluşturacaksınız. Bol su içmeniz isteniyor. Odayı, sınıfı çok iyi havalandırmanız sevgili arkadaşlar. Beslenmeye dikkat edeceksiniz. Bol balık. Balık çok önemseniyor sevgili arkadaşlar. İşte bakın neden bunu söylüyoruz? Çünkü beyin fizyolojiden çok etkileniyordu ya. Fizyolojik faktörler öğrenme üzerinde çok önemli bir yeri vardı. O yüzden bu müzik, müzik. Ben derslerimde önce böyle Kahramanmaraş'ta da çalışırken böyle kitaro koyardım, Vivaldi falan koyardım arka plana, ses sistemi oluştururdum. Önce ya bu ne hocam entellik yapma, biz Anadolu kızı Anadolu oğlan çocuğu yer mi bunu derlerdi. Biraz direnirdim, beklerdim falan. Hemen pes etmezdim. Sonra bu sefer müziğe öyle bir alıştılar ki hocam hani müzik yok mu arka planda falan gibi. Ya şu an akıllı tahtalar var. Yani bakıyorum sınıflarda soruyorum hani diğer akademik derslerde de resim öğretmenlerinin ne yazık ki uygulamada alınmasında çoğu hiçbiri kullanmadığını fark ettim. Neredeyse hiçbiri diyecek düzeyde. Yani %1 bile çıkmıyor. Ya arka planda güzel bir fonda güzel bir müzik koyabilirsiniz. İşte görsel uyarıcılar, yani yaşa uygun görsellik sevgili arkadaşlar. Demokratik ve özgürlükçü bir ortam özellikle beyni çok olumlu etkiliyor. Fiziksel ve psikolojide güvenli bir ortam. Çocuk kendini hissedecek. Öğretmen kendisine ne söylese söylesin koşulsuz kabul edildiğini, dışlanmadığını, ötekileştirilmediğini, ne bileyim önemsendiğini hissedecek. Yani bir tartışma sürecinde atıyorum konu dışında bir şey bile söyleseniz sizi hemen kırmadan konu içindeki düşünceleri merak ettiğinizi böyle paylaşmalısınız. İşte sevgi, sevgi, sevgi. İşte olumlu duygular sevgili arkadaşlar. Duygusal iyilik, mizah. İşte ben çok başvurmaya çalışıyorum. Hani yüz yüze olan hani kendimden hep bahsettim de başka kimseye <laughs> örnek veremiyorum şu an. Yani bu ne hiç alçak, bu hiç alçak gönüllülük yok bu hocada demeyin lütfen de. Hani mizahı yüz yüze olan arkadaşlarımız belki izledikten sonra videoyu yazarlar. Yani kontrollü mizahı çok seviyorum. Yani öğrenci sizi öyle böyle sevdiği zaman, olumlu duygular hissettiği zaman, ya bu hocanın dersi çok keyifli dediği zaman inanın motivasyonu artıyor ve gerçekten öğrenme kalıcı oluyor. İşte motivasyon artıracaksınız, egzersiz, yürüyüşler falan, düzenli uyku sevgili arkadaşlar. Sabah erken başlamayan dersler olacak. Yani en iyi dersin böyle hani sabah 8.30 civarı falan olduğu söyleniyor. İşte Türkiye'de 7'de 6.30'da başlayan dersleri düşünün. Hiç bir öğrenmede kalıcılık oluyor mu? Yani aslında beynin çalışma biçimine aykırı öğretme ortamları düzenliyoruz. İşte eğitim sistemimiz o yüzden başarılı olamıyor. Adana'da Milli Eğitim Müdürü şu an biraz daha bir iyi, daha iyi de, iyi dediğim de ne kadar iyi. Bir toplantımızda şey demişti ya hocam demişti. Adana'daki okulların %28'i şükür normal öğretim oldu demişti.
Şimdi tersine o zaman dedim müdür bey demek ki yüzde 72'si anormal yani. Düşünsene sabahın altısında beşinde bir de hükümet geri adım da atmıyor, bu saatleri geri de almıyor kışın. Karanlıklarda gidiyor ya çocuk. Bir okul öncesi Sabi kalkmış. Annesi diyor ki çocuğum sabah oldu diyor. Bakıyor olmamış ama. <laughs> Yani 7.30'da hala. Yani işte ne diyelim işte böyle bir beynin yapı ve işleyişine veya beynin kurallarına uygun davranmıyoruz. İşte ondan sonra öğrenmeden verim bekliyoruz. İşte bol bol cesaretlendireceğiz, renkleri kullanacağız sevgili arkadaşlar. İşte beyin böyle çalışıyormuş kardeşim. Baskıyla, tehditle çalışmıyormuş ama bol mizah, beslenme, özgürlükçü bir ortam, olumlu duyguların olduğu ortamlar, düzenli uyku, egzersiz, ne bileyim renkleri etkili kullanırsanız bu ortamlarda ki yapılan öğretimin daha kalıcı olduğu söyleniyor sevgili arkadaşlar. Evet, hadi birkaç soru çözelim efendim. Buyurun. Aşağıdakilerden hangisi beyin temelli öğrenme ile ilgili olarak yanlıştır? Bakalım. Beyin paralel bir işlemcidir. Aynı anda birçok veri işleyebilir. Doğru sevgili arkadaşlar. Öğrenmede duygular ve mizah çok önemlidir. Hani keşke yüz yüze ders yapsaydık. Biraz daha interaktif olsaydı. Yüzünüzü görseydik. İşte yani <laughs> daha etkili olabilirdik. Öğrenme fizyolojik bir olaydır. Beslenme çok önemli yer tutar dedik sevgili arkadaşlar. Tekrar edelim en azından. Öğrenme her zaman bilinçli ve bilinçsiz süreçleri içerir. Evet sevgili arkadaşlar, doğru. Öğrenme zorlama ve teşvikle azalır, korkuyla ve stresle artar. Hayır efendim, zorlama bilişsel açıdan zorlama ve teşvikle artar. Korku ve stresle azalır olacaktı. Yani basit bir cevap vardı ama ben kelime oyunu yaptım. Doğru cevap Edirne olacak. Demek ki biraz çocuğu zorlamak iyi ve teşvik etmek iyi bir şey ama korku ve stres öğrenmeyi artırmıyor, azaltıyor sevgili arkadaşlar. O zaman doğru cevap Edirne olacaktı. Buyursunlar. Evet, bakalım. Hadi yine temel kavramlarını hatırlatan bir sorumuz. Sınıf ortamında müzik kullanmanın, görsel ögelere yer vermenin, müzik, dikkat. Görsel ögelere yer vermenin, demokratik ve özgürlükçü ortam oluşturmanın, mizahın ve efendim olumlu duyguların oluşturulması gerektiğine vurgu yapan öğretim modeli hangisiydi sevgili arkadaşlar? Beyin temelli öğrenmeydi. Evet, demek ki müzik, görsel ögeler, demokratik ve özgürlükçü bir ortam, mizah ve olumlu duygular. Tabii bütün modellerde bunlar vardır ama özellikle şu mizah, olumlu duyguların oluşması, müzik kullanımı falan bunlar bizi biraz daha beyin temelli öğrenmeye götürüyor Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri. Haydi efendim bir sorumuz daha var. Yani bu soru kolay ama beyin temelli öğrenme modelinin ilkelerini tekrar etmek için de yazdım biraz işin açığı.
Buyursunlar efendim. Aşağıdakilerden hangisi beyin temelli öğrenme modelinde öğretmenin rollerinden biri değildir? Öğrencilerin kendilerini güvende hissedebilecekleri bir sınıf ortamı oluşturur. Evet sevgili arkadaşlar. Derslerinde müziği etkin bir şekilde kullanır. Evet sevgili arkadaşlar. Heh. Birden çok duyu organına hitap edecek eğitim ortamı, evet görsel uyarıcılar dedik, doğru sevgili arkadaşlar. Öğrencilerin kendilerini değerlendirmelerini sağlar. Evet sevgili arkadaşlar, özellikle sorumluluk veririz öğrencilere, yaparak yaşayarak öğrenme. Sınıf ortamında katı bir disiplin anlayışı benimsenmedir. Yanlış sevgili arkadaşlar. Hani sorunun hepiniz tarafından doğru cevaplandırılacağını biliyorum da temel amacım beyin temelli öğrenme modelini tekrar etmekti. Sevgili arkadaşlar, doğru cevap Edirne olacaktır. Evet, beyin temelli öğrenme böyle. Dediğim gibi bu sınavın bu içerik belirsizliği bizi çok zor duruma sokuyor. Bakıyorum bütün eski program geliştirme, ÖYT bütün konuları anlatılıyor sevgili arkadaşlar. Çoğu arkadaşta da ben bunları anlatmasam bir eksiklik duygusu oluşuyor. Yani bir çaresizlik içerisindeyiz. Ne yalan söyleyelim. Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, inşallah sınav siz için ilk ve son olur. Efendim inşallah üretken, sağlıklı, mutlu, huzurlu öğrencilerinizle birlikte geçireceğiniz bir yaşam sizi bekliyordur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın kıymetli öğretmenlerim.